Kusura bakma. Bir şey çıkmadı.
En azından denedik.
Adam gitti, bir daha da gelmedi.
Çok garip değil miydi ya?
Murat.
Sonra görüşürüz.
Nasılsın?
Çok iyi değil.
Ben de.
Didem. İnanılır gibi değil. Çok iyi kızdı.
Beyza da öyle. Fatih nasıl?
Abim de hiç kendinde değil.
Eğer yapabileceğim bir şey olursa ne bileyim. Sohbet etmek, konuşmak, dertleşmek. Burada olduğumu bil, olur mu?
Sağ ol.